Arabanızı getirdiniz. Kaçıncı defa getirdiniz ve e, nasıl durum?
Kaç sefer getirdim? Üç, üç sefer getiriyorum. Bu üçüncü oluyor. Daha kaç sefer getireceğim bilmiyorum. Bunu e, açıkça burada ifade eden. E, geliyorum. Ben karayollarına gidiyordum. Allah seni inandırsın. Bir kere geliyordum. Ulan veriyorduk parayı, neyse işimiz bitiyordu, gidiyorduk. Şimdi üç sefer geldim. Daha kaç sefer geleceğim Allah bilir. Gari ben caydım diyebilirim Sayın e, Tayfun Bey.
Ama bu sizin sağlığınız için gerekli. Avrupa Birliği standartları var çünkü.
Ben bu Avrupa Birliği diyorsun. Ben kendim muayene olamıyorum. Arabanın e, arka koltuğunda şeyine bile bakıyorlar. E, neymiş? E, ulan senin telefon mu? He. Alo. E, hindi arama. Şimdi ben röportajdayım. Muayene daha, daha bitmedi. Ne zaman bitecek? Allah bilir. Şimdi kapat. Ben seni so sonra arayacağım. Şimdi, kusura bakma. Şimdi arıyorum. Şimdi ben buraya geliyorum. Avrupa Birliği diyorsun. Ulan bu, bu yollar sanki Avrupa Birliği mi? Benim geliyorum neymiş arka koltukta emniyet kemeri diyor. Ulan benim ön tarafta emniyet kemeri kim takıyor? Bana bir söyle. Sen takan kaç tane insan var? Geliyorum yine asabım bozuluyor. Burada kendi paramızla rezil oluyoruz. Geldim oraya, ulan ne yiyecek bir, bir lokma bir şey buluyorum. Sabahtan beri kaç sefer geliyorum. Yağmur yağıyor, söz, söz temsil. Oraya git diyor, burada gitme diyorlar. Orada dur. Oraya gidiyorsun, orada durma. Oraya git. Araba orada bir maskara oluyor. Ben kendim kaç gündür işten kayıttan oldum ben. Ee, yine asabım bozuldu. Neymiş Avrupa Birliği? İstemiyorum ben böyle Avrupa Birliği olacaksa. Ne güzel karayollarında biz bunu yaptırıyorduk. O zaman ne oluyordu? O zaman ne oluyordu? Hiçbir şey olmuyordu. Yine kusura bakma acık sinirlendim. Ben böyle Avrupa Birliği istemiyorum. Neymiş? Senin iyiliğin için. Ulan benim iyiliğim. Araba işte gidiyorum. Ben bunu kaç senedir kullanıyorum. Çoluk çocuk biniyoruz. Her yere gidiyorum. Ne oluyor?